Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dördüncü sınıf dokuzuncu dersimizdeyiz. Bugün doğal sayıları zihinden çıkarma işlemi yapacağız. Doğal sayılarda zihinden çıkarma işlemi nasıl yapılıyor bir bakalım. Şimdi zihinden, yani kafamızdan e, tasarlayarak ya onluğa ya yüzlüğe yuvarlayarak biz bu çıkarma işlemini yapmaya çalışacağız. Yani onluk ya da yüzlüğe yuvarlayarak çarp, e, çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi mesela burada ne var? beş yüz yetmiş altı sayısı var. Ben bu beş yüz yetmiş altıyı en yakın onluğa yuvarlamam lazım. En yakın onluğa yuvarladığımda kaç? beş yüz seksen olarak aldım. beş yüz seksenden kaç çıkarmamı istiyor benden? kırk çıkarmamı istiyor. beş yüz seksenden kırkı çıkardığımızda, yani elli sekizden dördü çıkaralım. Ne kaldı? elli dört. Bu sıfır. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi buraya eklerken kaç sayı ekledim? Örneğin artı dört sayı ekledim. İşte buraya artı dört sayı eklediğim için buradan da ekleme, e, buradan da çıkarma yapacağım. Yani dört sayı çıkartacağım. dört, altı, otuz altı olacak. Yani cevabım beş yüz otuz altı. Neden çıkardım? Buraya ekledim. Buradan çıkarmam lazım ki e, sayı azalsın. Şimdi devam edelim. Mesela burada beş yüz seksen iki sayısı en yakın, pardon, üç yüz seksen iki sayısı en yakın onluğa yuvarlayalım. Ne oldu? üç yüz seksen. elli var. Ne yaptık? Çıkardık. üç yüz otuz. Ne yaptım buradan? iki sayı eksilttiysem buraya iki sayı ne yapacağım? Ekleyeceğim. Yani üç yüz otuz iki olacak. Şimdi bak, buraya ekliyorsak sonuçtan çıkartacağız. Buradan çıkartıyorsak sonuca ekleme yapacağız. Devam edelim. beş yüz doksan altı sayısından elli sayısını çıkaracağız. beş yüz doksan altı kaç eklemem gerekiyor? altı yüz olacak değil mi? En yakın onluk artı dört ekledim. Kaç çıkartacağım? altmış, şey elli. Çıkarttım. Zihnimden yapıyorum. altmıştan beş çıktı. elli beş. E, sonunda sıfır var, onu da ekledim. beş yüz elli. Burada ne yaptım? dört sayı ekledim. Buradan da dört sayıyı ne yapacağım? Çıkartacağım. Çıkartalım. altı ne oldu? beş yüz kırk altı olarak karşımıza çıktı. Burada ne var? sekiz yüz yetmiş dört sayısı. En yakın onluğa yuvarladım. sekiz yüz yetmiş. Kaç? Eksi dört çıkardım. sekiz yüz yetmişten kaçı çıkaracağız? elliyi çıkaracağız. Bu da ne oluyor? sekiz yüz yirmi. Buradan dört sayı eksilttiğim için buraya dört sayı ekleyeceğim.
Ekledik. Ne oldu? sekiz yüz yirmi dört sayısını bulmuş olduk. Buraya bakalım. dokuz yüz elli altıya ne yapacağız? Yuvarladık. dokuz yüz altmış. Bu kaç? yetmiş, sekiz yüz doksan. Kaç sayı ekledim? Artı dört sayı ekledim. O zaman dört sayı ne yapacağım? Çıkartacağım. sekiz yüz seksen altı. Evet, sekiz yüz seksen altı sayısını bulduk. Hmm. Evet, tamam. Sonra devam edeceğiz. Buraya bakalım. yüz yirmi üçten otuz. Bunu ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Kaça? yüz yirmi. Çünkü en yakın onluk yüz yirmide. Artı üç, pardon, eksi üç çıkarttık. Burada da otuz çıkarttık. üç sayı düştüğümüz için buraya üç sayı ek, pardon, önce çıkartacağız. Burası doksan. üç sayı düştüğüm için üç sayı ne yapıyorum? Ekliyorum. Cevap doksan üç oluyor. Yani şu sıfır, bir, iki, üç, dört en yakın onluğa derken onlar basamağı bir düşüreceğiz. Yani sabit kalıyor burada. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dediğimizde ise ne oluyor? Bir üst onluğa yuvarlıyoruz. Evet, bunu zaten daha önce onluk ve yüzde yuvarlamayı e, anlattık. Burada da zihnimizden ne yaptık? Çıkarma işlemi yaptık. dokuzuncu dersimiz bu şekildeydi. onuncu dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.